Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sade buğday renk yazmaya muhteşem bir modelin yapımını paylaşacağım. Modelim çok güzel. İster çeyizlere yapın, ister kendinize yapın, ister hediyelik yapın, ister örüp örüp satın. Sevgili hanımlar, inanın modelim hem çok kolay, hem çok güzel, hem de yazmasına çok güzel uyan bir model olacak. Evet, ben bugün sade renk yazma tercih ettim. Sizler renkli desenli yazmalarınızda da çiçekli yazmalarınızda da bu modeli uyarlayabilirsiniz. Evet, modelimin yapımına da başlamadan önce kanalıma ilk defa bu videoyla geliyorsanız destek amaçlı ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten kanalıma gelmişseniz, videolarımı beğenip yorum yapıyorsanız da paylaşıyorsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Modelimizi şimdi renk ayarına geçmek istiyorum. Ben sade renk kullandığım için şöyle alt zemin olarak bir yeşil kullanacağım. Şöyle bir bu sarıya uygun bir renk kullanacağım. Bir de kendi renginden kullanacağım. Bu üçlüyle şahane bir model sizleri bekliyor sevgili hanımlar. Evet, iplerimi şöyle kaldırıyorum. Ben ön hazırlık olaraktan model başlayacak kadar zürafamı yaptım. Sizler de bu şekilde zürafanızı yapın. Şimdi yazmamın kendi renginden olan buğday rengi ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet. Şimdi şöyle zürafamın birinin içerisine şöyle üç, dört, beş tane zürafa bıraktım ilk başlangıç olarak. Zürafamın altıncı zürafamın içerisine ipimi sabitliyorum. Evet, ipimi buraya sabitledim. Şimdi aynı zürafamızın içerisine tam beş adet küçük pırpır yapacağız. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım, üçüncü, Dördüncü ve de beşinci pırpırımı yapıyorum. Aynı boylarda olmasına dikkat edin. Evet. Şimdi makasla ipimi dibinden kesiyorum. Şimdi bordo renk ipimi iğneme takıp geliyorum. Pardon arkadaşlar. Yeşil ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet, yeşil ipimi iğneme taktım. Şimdi en baştaki pırpırımızın içerisine ipimizi sabitleyelim. Aynı yerin içerisine küçük bir pırpır yapalım. Pırpırımız çok küçük olsun. Aynı bir zürafa görüntüsünde. Hemen yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepede düğümümüzü atalım. Aynı pırpırdan bir adet daha yapalım. Tekrardan içerisine girip tepede düğümümüzü atalım. Ve bir pırpır daha yapalım. Gördüğünüz gibi üç pırpırı üst üste yaptık. Buna normalde zincir tekniği deniyor iğne oyasında. Hemen dibine iniş yapacağız. Aynı yerin içerisine bu şekilde inişimizi de yaptık. Şimdi yandaki pırpırımıza geçiş yapalım. Şöyle kısacık bir geçiş yaptık. Hemen minik pırpırımızı yapıyoruz. İçine girip tepesine düğümümüzü bu şekilde attık. Tekrardan bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırlarımız gayet küçük olsun ve aynı boy olmasına özen gösterin. Hemen içerisine giriyorum. Tepede düğümümü atıyorum. Bir pırpır daha yapıyoruz.
Evet, şimdi dibine inişimizi yapalım. Hemen yandaki pırpırımıza geçişimizi tekrardan yapalım. Aynı şekilde pırpırımı tekrar yaptım. Pırpırımın içerisine giriyorum. Düğümümüzü attık. Hemen bir adet pırpır daha yaptım. Yapmış olduğumuz pırpırın içerisine girip düğüm attık ve aynı pırpırdan tekrardan yapıyoruz. Dibine inişimizi bu şekilde tekrardan yaptık ve hemen yandaki pırpırımıza geçiş yapıyoruz. Evet, üçüncü zincirimizi yaptık. Şimdi kalan ikisini de ben kamera arkasından yapıp geleceğim. Sizler de yapın. Daha sonra bordo ipimizi iğnemize takalım ve gelelim. Evet, bu şekilde ben beş pırpırımın üzerine de bu şekilde zincir tekniğiyle yuvalar hazırladım. Şimdi bordo ipimi iğneme taktım. En baştaki yapmış olduğumuz şu pırpırımıza ipimizi sabitleyelim. İpimi bu şekilde sabitledim. Aynı pırpırın içerisine şimdi küçük küçük beş adet pırpır yapacağız. Pırpırımızın boyutu bu şekilde olacak. Hemen birinciyi bitirdim. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırım.
Bu da beşinci pırpırım. Evet. Şimdi yandaki yuvamıza geçiş yapıyoruz. Şöyle aradaki ip mesafesi ne çok geniş ne de çok dar olsun sevgili hanımlar. Bu şekildeki bir geçiş bizim için yeterli olacak. Hemen aynı yuvanın içerisine beş adet pırpır daha yapıyoruz. Gene aynı şekilde küçük pırpırlarımız olsun. Hemen üçüncüyü yapıyorum. Dördüncü pırpırımı da yaptım. Ve son pırpırımı da buranın içerisine yaptım hanımlar. Evet. Şimdi yandaki yuvamızın içerisine yine aynı şekilde geçişimizi yapıyoruz. Buranın içerisine aynı şekilde beş adet küçük pırpırımızı yapıyoruz. Evet sevgili hanımlar, ben şimdi bunu bitireyim. Yandaki ikisine de aynı işlemi yapayım. Sizler de yapın. Videomuz çok uzun olmasın. Kamera arkasında ben de yapayım, siz de yapın. Daha sonraki işlemde görüşelim. Evet, ben çiçeklerimi tamamladım. Çok hoş, çok kibar, harika bir model oldu. Şimdi hemen ikincisini yapacağız sevgili hanımlar. İkincisi için aralığı söyleyeceğim ben sizlere. Şöyle ben araya on beş tane zürafa bıraktım. on altıncı zürafama tekrar krem ipimi sabitledim. Aynı şekilde bu buranın içerisine tam beş adet pırpırımızı yapıyoruz. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci, üçüncü, Dördüncü ve de son pırpırımı aynı zürafamın içerisine yaptım. Aralık bu kadar benim için ideal geldi. Sizler daha da açıp veya daha da sıklaştırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi burada bir makas yardımıyla ipimi keseceğim. Daha sonra aynı modelden tekrar yapacağım. Şöyle ben birkaç tane yapıp geleyim. Sizler de yapın. Çoklu halinde şöyle göstermiş olayım. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet, ben modelimi birkaç tane ilerlettim. Şöyle çoklu halini de görün istedim. Ara boşluk mesafesini görün istedim. Dediğim gibi sizler ister biraz daha arayı bırakabilirsiniz. İsterseniz şöyle daha da sık yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış sevgili takipçilerim. Evet, ben modelimi çok çok beğendim. Çok hoşuma gitti. İster böyle benim gibi sade yazmaya, ister desenli yazmaya yapabileceğiniz çok şeker, çok güzel bir model haline geldi. Evet, eğer sizler de benim modelimi beğendiyseniz küçük de olsa bir yorum bırakırsanız, bir beğeni bırakırsanız çok çok mutlu olurum. En azından beni nereden takip ediyorsunuz, hangi şehirden takip ediyorsunuz onu yazarsanız bile çok çok mutlu olurum. İlk defa bu videoyla da kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz hem yeni çekeceğim modellerden hem de daha önce çekmiş olduğum modellerden haberdar olursunuz sevgili takipçilerim. Bugünlük de modelim bu. Yeni modellerde, yeni videolarımda tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.